Merhaba, ben West Aegean İnşaat ve Gayrimenkul Danışmanlık firmasından Yaprak Özcan. Bugün neredeyiz? Saklı bir cennetteyiz. Karaburun merkezimize yalnızca üç kilometre mesafede akvaryumu andıran, cam gibi berrak denize sahip Dolungaz koyumuzdayız. Toplamda üç adet parselden on iki bin altı yüz yirmi üç metrekare net arsamız denize sıfır konumda olup iki yüz on metre denize cephesiyle on beş otuz konut, yüzde elli turizm imarlıdır. İzmir otuz beş projeden biri olan Yat Limonu projemiz hemen bu parsellerimizin önünde olup kendine has koyları bulunmaktadır. Dümdüz, hiçbir hafriyat ve istinat duvarı gideri gerektirmeksizin sahip olacağınız bu parselimiz ister konut, ister turizm tercihli olmak üzere hizmetinizdedir. Denize sıfır, bu çapta büyüklüğe sahip, böyle geniş bir cephesi olan, çok fazla sayıda parselimiz bulunmazken fazla geç olmadan sizler de bu bakir bölgemize yerinizi almak istemez misiniz? İster huzurlu bir yaşam, ister güçlü bir yatırım. Bizi arayın.